Arkadaşlar merhaba. Diğer videoların altına gelen soru cevaplardan yola çıkarak hazırladığım videoların üçüncüsü. Birden fazla alanda çalışmışlığı olanlar SGK dökümünden buralara nasıl girecekler? Öncelikle şuradaki uyarıyı herkese göstereyim. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarda yapılan eğiticilikte geçen süre girmeniz gerekiyor. Başka alanlarda çalıştıysanız maalesef giremiyorsunuz. Burada dosyanızı seçmeniz gerekiyor. Dosyayı seçtikten sonra buraya günlerinizi yazmanız gerekiyor. Kaç gün çalıştıysanız halk eğitimde ya da milli eğitimin diğer kurumlarında öğretici olarak çalıştığınız. Kaydet butonuna bastığımda burada yazı çıkmadı. Bunu tekrar etmenizde fayda var. Bir kere daha dosyayı seçeceksiniz. Bir kere daha günlerinizi yazacaksınız ve tekrar kaydedeceksiniz. Ta ki şurada rakamlar görünene kadar. Bunlar göründüğü zaman artık sigortanız bize ulaşmış demektir. Burada hata yapmamaya özen gösterin. Başvurularınızda en önemli kısımlardan birini burası oluşturuyor çünkü. Hepinize başarılar.